Bunu ana arı yüzüğü örsünler diye vermiştik arkadaşlar. İki tane burada var. Şurada. Yani şurada var. Bir tane orada. Bir tane de burada var. Oo, çok güzelmiş bu ya. Bu ikisi güzelmiş. Öbürleri iriydi. Şunlar. Şuradaki iriydi. Belki de gözükür. İçindeki larvalar da gözükebilir. Bu biraz iri. Şu yukarıdaki de fena değil. Bunun notumuzu alalım. Bu şekilde. Bu ana arı üretmesi için vermiştik. Bu çıtayı. Şimdi kalemimizi aldık mı? Yok, almamışız. Sağ nasıl kafamıza yazalım? Bu taraftakiler kaydediyor. Şu da, şu arkadaki iki yüzük güzel, kaliteli yüzük. Bu tarafında üst taraftaki güzel, kaliteli bir yüzük. Onlar fena değil. Bu yüzükler biraz daha açık bırakayım. Şişirsinler yüzükleri. Şöyle, şöyle bırakayım arkadaşlar. Buna ana arı yapmaları için vermiştik bunu. Daha buna şerbet vermemiz lazım. Keşke de getireydim ya. Neyse. Yarın bir daha geleceğiz demek ki. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. He, bunu niye böyle yaptık? Ana arısı vardı mı bunun? Neyi varmış bunun? Bir bakalım yazılarımıza. Ana arı memesi. He. Kovanda iki tane ana arı memesi görmüşüz. Buna vermişiz. Onları da e, kurutmuşlar. Kurumuş. O memeler kurumuş. Sonradan açık yavrulu çıta vermişiz. O memeler kurumuş arkadaşlar. Kuruyunca ya niye kuruyor? Mevcut az diye kurumuş. Ya bir şey de doğru düzgün gitsin ya. Ya sen uçan ya öbürü uçar gider.
Kayıt yaparız, millet beğenmez. Sanki para parayla şey yapıyoruz. Kayıt çekiyoruz. Vallahi billahi ya. Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım lütfen. Alın sağlıcakla arkadaşlar.